Nerede kaldı bu kızıl?
Gelir şimdi.
Gelsin baksın şu dişime.
Çok içtin Cemil abi.
İçerim. Bana mısın demiyor. Benim adım Cemil.
Tamam Cemil de.
Benim adım Cemil.
Aferin söyle.
Nerede kaldı bu kızın?
Gelir şimdi. Sus sen be.
Bağırma hayvana. Konuş evladım.
Dişim ağrıyor.
Benim de. Aa, nasıl iyi geliyor.
Görmesin seni böyle Türkan Hanım. Kızacak Cemil abi.
Kızamaz bana. Canım yanıyor.
Benim adım Cemil.
Söyle aferin. Cemiller sarhoş olmaz. Aç, Sabri Beyler geldi.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun hanımefendi. Oh neyse sağ salim geldik.
Yardım edin Cafer Bey.
Buyurun.
Oo neler almışsınız.
Aldık efendim aldık. Battık. Taksi paraları, kolalar, dönerler. Canları istemişti.
Aa, büyütmeyin siz de bu kadar efendim. Topu topu dört milyon.
Üf anam.
Para değil.
Neyse efendim evde konuşalım bunları. Şimdi herkesin önünde buyurun.
Ne içiyorsun evladım?
Rakı teyzeciğim diş ağrısına. Biri mi insan büyüdüm.
Ne yapıyorsunuz efendim? Aman sarhoş mu edeceksiniz kadını? Zaten aklı başında değil, düşüp düşüp bir yerlerini kırıyor.
Aman anneciğim girelim.
Buyurun.
Girin efendim bir sakatlık çıkmadan.
Aman teyzeciğim. Aman. Kızım ağlama kızım. Başı şişti millet. İçeride hasta var, kovulacağız ha.
Ağlama kızım, başımız şişti.
Sus sen. Babası mısın?
Cafer aç. Geldi Alaman bozuntuları, makbuzu unutma.
Baş üstüne. Buyurun.
İyi akşamlar gözüm.
İyi akşamlar Cafer amca.
İyi akşamlar.
Guten Abend.
Gıtırağımıt maşık.
Şunu da Sabri Bey rica etti.
Bu ne gözüm?
Boya borcunuz.
Veririz gözüm. Öldük geberdik. Dur bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Halis getirir.
Geberdik Cafer amca. Devamlı iş iş.
Yürü hayırsız. Sanki bir iş yapmış gibi. Tek tek çık şu basamakları.
Tek tek çık şu basamaklara oğlum.
Ne diyor?
Gönderecek şimdi.
İyi. Nasıl oldu?
Geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kızlar ne olacak Gül? Canım sıkılıyor vallahi.
Uf, benim sıkılmıyor mu?
Türkan Hanım bir haşladı ki.
Beni de haşladı şimdi. Cahillik.
Bak işine hadi bak. Kızım. Yine ne oldu?
Kızım yine ne oldu?
Sus, benim onun babası.
Cafer amca getirdim parayı.
Ona ver aslanım, çal kapıyı.
Çaldım amca. Teyzem yemek pişiriyor galiba.
Evet.
Teyzeciğim iyi akşamlar.
Niye geldin?
Boya parası getirdim, öpeyim.
Aa, aa! Bırak beni sapık!
Aa!
Ay, çok teşekkür ederim teyzeciğim. Öpeyim.
Ay! Cafer Bey koş!
O, bırak aslanım, tamam bir kere öptün işte. Şşt! Hop! Oğlum!
Sabri Bey koşun, sarıldı, bırakmıyor sapık.
Bırak!
Ay!
Bırak sapık! Bırak dedim! Bak vallahi polis çağırırım sapık!
Size de çok teşekkür ederim amcacığım. Aa, aa!
Aa! Bugün de maşallahınız var anneciğim. Bakın ne güzel yiyor Sabri Bey.
Aman efendim aman. Çok şükür. Nazar değmesin de.
Pek severim şu çekirdeksiz üzümü. Hmm, soğukmuş da.
Fiyatından haberi var mı acaba? Löp löp yutuyor ama. Pst, pst. Dolaşma ayak altında pis musibet. Senin de mi canın çekti?
Aa, tekmelemeyin yavrucuğu lütfen Sabri Bey.
Tekmelemiyorum efendim. Şımarık musibet. Utanmasa büyük hanımın elinden kapıp yiyecek. Emniyette değil mi efendim?
Emniyette efendim.
Hah, düşmesin de Allah korusun.
Bana mı bir şey söylüyor o gene?
Size efendim size. Bir umumi vekaletname vermiş olsaydınız şimdi maaşınızı da alırdım. Faizler orada boşu boşuna bekliyor. Pst! Üstüme tırmanacak neredeyse musibet.
Fenalık yapmasın hayvana, hakkımı helal etmem ona.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Kim kime hakkını helal ediyor acaba? Buzlu üzümler, günde iki şişe süt, vitaminler.
Ayla yiyemem, verme artık kızım.
Babacığımın hatırı için. Bakın şu kadarcık kaldı. Ruhu muazzep olmasın.
Yiyemem dedim evladım, zorlama.
Rahmetli de onun üzümünü düşünüyordu. Tövbeler olsun.
Gözünüz üstünde olsun aman efendim.
Tamam efendim, tamam bakıyorum.
Totoş gel kızım. Üzüm vereyim sana gel.
Daha neler? Zıkkım yesice.
Aman efendim, kızın yiyeceği iki tanecik üzüm.
Kedinin üzüm yediğini de ilk defa sizden duyuyorum efendim. Apartman yönetimine el koymaya hazırlanıyorlarmış yukarıdaki Alaman domuzları.
Koyarlar efendim. Siz böyle uyuşuk uyuşuk oturduktan sonra.
Uyuşuk mu?
Evet efendim. Bütün gün evde oturup pinekliyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle. Kedi babası gibi.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen, vallahi çıngar çıkar.
Allah Allah.
Sokaklarda gezsem annenize kim bakacak acaba bu halde?
Bahane aramayın efendim. İmaj değiştirin biraz.
İmaj mı? Sakal bırakayım, küpe takayım isterseniz bu yaştan sonra.
Ay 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 Rüknettin tut beni gidiyorum.
Aa, anneciğim nereye?
Ay ay ay.
Anneciniz de imaj değiştiriyor herhalde.
Babacığım, babacığım.
Ha söyle.
Limonata buz, limonata buz.
Öt, karıştırma şimdi limonatayı.
Guten Morgen.
Guten Morgen Maşık, ne haber?
Gezmeye mi tertip?
Yok be Cafer amca, işe.
İşe mi? Pazar günü.
Babam doğalgaz ustası oldu ya, paraya doymuyor. Eziyor bizi.
Cafer yardım et.
Baş üstüne buyurun.
Lenduha, lenduha Allah'ın cezası. Doldurdular tıkış tıkış, al şunu da.
Aldım bırak.
Tatile mi gidiyorsunuz amcacığım?
Gideceğiz evladım inşallah. İçeridekilerin hazırlığı biterse.
Oh ne güzel. Aldınız mı mayolarınızı da? Teyzem de yatar kumlara öyle sıcak sıcak.
Karıştırma şimdi teyzeni meyzeni evladım ha.
Rahat dur tertip.
Al. Ne söylüyor yine?
Ne söyleyecek efendim, derdi malum.
Halis, rahat dur yavrum.
Efendim iyi günler.
İyi günler efendim.
Tatile mi çıkıyorsunuz gözüm?
Çıkıyoruz efendim on beş günlüğüne.
Ne güzel baba bak. Herkes geziyor. Biz de burada.
Sabri Bey hazırız.
Oh çok şükür.
Buyurun.
Efendim güle güle gidin.
Hayırlı tatiller efendim.
Sağ olun.
Hayırlı tatiller teyzeciğim. Sürersin kremlerini öyle yumuşak yumuşak. Yanarsın güneşte öyle. Öpeyim.
E, öp hadi.
Ayla Hanım.
Büyük hanım teyzemi de öpeyim.
Yavaş evladım, üstümüze çıkıyorsun ha.
Yavaş tertip. Aa.
Al. Rahat bırak büyük hanımı. Yürü bakayım.
Hadi yavrum, vedalaştık bitti. Aha. Na komm.
Alaman bozuntuları. Ayla Hanım, otobüsü kaçıracağız.
Biz hazırız efendim, buyurun. Sizi bekliyoruz.
Çok şükür. Hadi Cafer, al bavulları.
Baş üstüne.
Buyurun. Hadi Cafer al bavulları.
Bana bir şey söyledin evladım.
Hayır anneciğim, papağan, papağan.
Hadi efendim.
Aman aman.
Hadi anneciğim.
Ayla baban aldık mı kızım yanımıza?
Anam ne?
Fotoğrafı soruyor evladım, fotoğrafı. Bavula koyup götürmüyoruz ya rahmetliyi. Hadi hadi.
Buyurun.
Davut Ustalar işe gitti Sevim. Doğalgaz tesisatına. Sabrileri bekliyorum.
Buyurun.
Dediğim gibi yokluğumu aratmayacaksın.
Tabii efendim, ne demek?
Kimseden şikayet duymayacağım dönüşte canını okurum ona göre.
Çıt çıkmayacak efendim, çiçek gibi.
Üf, aman efendim bırakın. Ne olursa olsun artık tatile gidiyoruz.
Buyurun.
Çıktılar Sevim, koş.
Patlayasıca ne varsa koşacak.
Meraklı efendim, meraklı karı koca.
Bir taksi çağırın Cafer Bey.
Koş, yormayalım büyük hanımı.
Başüstüne efendim. Taksi!
Dikkat edin. Büyük hanım güneşte fazla kalmasın. Küt diye gider vallahi.
Sen gidersin inşallah baykuş ne istiyorsa anneciğinden.
Bırakın efendim, ne söylerse söylesin. Hadi efendim, siz arkaya oturun büyük hanımla.
Gidiyorlar Sevim, nerede kaldı?
Güle güle, iyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz efendim. Yavaş koşunlar evladım, kırılacak eşya var içinde.
Buyurun.
Büyük hanıma dikkat edin, büyük hanıma. Küt diye götürür güneş çarpması.
Söyleme böyle şeyler Cemil. Aa.
Biz de gezeceğiz çıkıp biraz sonra Sevim'le.
Öyle mi? Pek güzel efendim, pek güzel. Müsaadenizle.
Güle güle.
Büyük hanım dayanamaz o sıcağa. Görürsünüz. Dönemez o tatilden. Bizim bir Salih abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Tıpkı bunun gibi kayınvalidesi.
Ağzına hayır aç Cemil.
Ha, görürsünüz.
Olmaz ona bir şey Cemil abi. Kocasının resmini de bavula koymuş. Yanında götürüyor baksana. Ayva var, nar var.
Buradalar alalım eskici.
Ayva var, nar var.
E...
Hadi bakalım çekin arabanızı. Seyyarların durak yeri değil burası.
Anam yine çıktı bu.
Evladım eskici ne verirsin bunlara?
Ne yapıyorsunuz efendim? Yepyeni ayakkabı. Şimdi de bunları mı buldunuz? Aa! Hadi yallah. Vallahi çağırırım belediyeyi şimdi. Görmesem atlayacaktın üstüne değil mi? Soyguncu. Buldun tabii taş gibi ayakkabıları. Buyurun efendim, buyurun içeri.
Ne oldu yine efendim? Ne bağırıyorsunuz?
Yepyeni ayakkabılar gidiyordu efendim görmesek. Sahip olsanız annenizi biraz. Daldık şurada hesap yapıyoruz.
Aman hesap hesap. Gel anneciğim. Biz de görüyorsunuz ki boş durmuyoruz efendim. Yemek pişiriyoruz.
Bana bir şey söylüyor kızım kocan?
Yok anneciğim, konuşuyoruz.
Kalk oradan pis musibet. Gene oturmuş baş köşeye.
Rahat otur anneciğim sen.
Ayla söyle kocana bağırmasın hayvana. Hakkımı helal etmem.
Olmaz böyle efendim. İyice sapıttı. Adli tıbba göstersek de bir vesayet belgesi alsak.
Allah Allah, ne oluyor artık efendim? Yani bunadı mı demek istiyorsunuz?
Maalesef efendim. Siz pek yakıştırmak istemiyorsunuz ama... bugün ayakkabılar, yarın palto. Evi bile satabilir haberimiz olmadan.
Ayla hangi sinemada gösterecekler bizim filmi kızım?
Buyurun.
Film değil o anneciğim. Fotoğraf çektiler, fotoğraf.
Ah Rüknettin ah. Ne filmlere götürdü beni rahmetli. Tutuşurduk el ele. Elhamra, Alkazar.
Eyvah eyvah. Yine gidersiniz efendim inşallah. Artık cennette tabii el ele.
Ayla nerede kocan?
Yeni aldığımız elbisesini giyiyor anneciğim.
Elbisemi kim almış?
Beraber aldık ya anneciğim.
Hmm, bizim kedimiz mi bu Ayla?
Kimin olacak anneciğim? Tontoşumuz. Özlemiş sizi canım.
Babam da çok severdi kedileri. Böyle oturturdu kucağına. Teneni teneni.
Nasıl oldu efendim, yakıştı mı?
Aa, vallahi on beş yaş gençleştiniz Sabri Bey, maşallah.
Teşekkür ederim.
Kasketinizi de takalım.
Takalım efendim. Nasıl?
Harika. İşte imaj böyle değişir efendim.
Vallahi benim de kendime güvenim geldi. Gençleştim demek.
Ne diyorsunuz Sabri Bey? Şu bıyığınızı da kesseniz otuz, otuz beş.
Yok canım, daha neler artık. Bıyığıma kıyamam, istemeyin bunu benden.
Ha, lütfen Sabri Bey, şöyle rahmetli babacığımın resminin altında. Tontoş kızımız siz, ben, Mabeyin başkatibinin kıymetli gelini anneciğim. Düşünebiliyor musunuz?
Hmm.
Harika.
Harika bir fotoğraf olur efendim. Beyaz Saray'dakiler gibi.
Bıyığınızı da keserseniz unutulmaz bir tablo efendim.
Ayla, niye sarılıyor kızım o adam sana?
Kocam anneciğim, niye sarılmasın?
Kocan mı?
Evet anneciğim. Sabri Bey tanımadınız mı?
Bu iş oldu efendim. Rahmetli bile bu kıyafette karşısına çıksa tanıyamayacak.
Açar mısınız ağzınızı lütfen anneciğim?
İştahım yok kızım, ısrar etme. Ne olur Ayla.
Olmaz ama anneciğim öyle hiçbir şey yemeden.
Fırsatçı. Hepsi fırsatçı bu çarıklıların.
Ne oluyor efendim yine?
Adem Bey, annesini getirecekmiş Kızıl'a muayeneye.
Getirsin efendim, size ne doktor baktıktan sonra.
Avantajı bunlar efendim, avantajı. Bugün anasını getirir, yarın çoluk çocuk kapıya dizer. Bilge Hanım da maşallah. Karı koca hayatı yaşamaya başladı aleni, o yalı kazığı herifle.
Yakışıklı adam ama efendim Allah için.
Yakışıklı mı? O yakışıklıysa ben de Rambo'yum efendim.
Bana bir şey söylüyor gene o kocan kızım.
Ay, hayır anneciğim bana. Şunu da lütfen. O.
Yemiyor mu?
İki kaşık o da zorla.
Aman efendim yemeden olmaz. Çok zayıfladınız. Allah korusun. Düşüp düşüp bir yerlerinizi kırıyorsunuz bakın.
Hadi anneciğim iki kaşık daha lütfen. Hadi.
İstemiyorum Ayla, ne olur ısrar etme.
Vallahi içime fenalık geldi. Siz biraz yedirmeye çalışsanız Sabri Bey belki sizi dinler. Ha?
Verin bana. Bir deneyelim.
Aman ben de yemeğime bakayım biraz.
Bakın efendim bakın. Büyük hanım. Hatırım için. Hadi kırmayın beni. Bakın. Rahmetli de size bakıyor. Nur içinde yatsın. Oh. Afiyetler olsun. Yiyeceksiniz ki biraz kuvvetlenelim. Ne demişler? Can boğazdan gelir.
Ben de ekşili köfte yapıyorum anneciğime.
Oh, pek güzel efendim, pek güzel. Bir şey lazım olunca kalkmayın yerinizden. Düşüp düşüp bir yerinizi kırıyorsunuz Allah korusun. Bize haber verin.
Ah Rüknettin ah, görüyor musun halimi? Damat besliyor beni.
Ne yapayım muhterem, iş başa düştü. Allah beterinden saklasın.
Buradalar alırım eskici.
Ayva var, nar var. Ayva var, nar var.
E...
Hadi bakalım çekin arabanızı. Seyyarların durak yeri değil burası.
Anam yine çıktı bu.
Evladım, eskici ne verirsin bunlara?
Ne yapıyorsunuz efendim? Yepyeni ayakkabı. Şimdi de bunları mı buldunuz aa? Hadi yallah. Vallahi çağırırım belediyeyi şimdi. Görmesem atlayacaktın üstüne değil mi? Soyguncu. Buldun tabii taş gibi ayakkabıları. Buyurun efendim, buyurun içeri.
Ne oldu yine efendim, ne bağırıyorsunuz?
Yepyeni ayakkabılar gidiyordu efendim görmesek. Sahip olsanız annenizi biraz. Daldık şurada hesap yapıyoruz.
Aman hesap hesap. Gel anneciğim. Biz de görüyorsunuz ki boş durmuyoruz efendim, yemek pişiriyoruz.
Bana bir şey söylüyor kızım kocan.
Yok anneciğim, konuşuyoruz.
Kalk oradan pis musibet. Gene oturmuş baş köşeye.
Rahat otur anneciğim sen.
Ayla söyle kocana bağırmasın hayvana. Hakkımı helal etmem.
Olmaz böyle efendim. İyice sapıttı. Adli tıbba göstersek de bir vesayet belgesi alsak.
Allah Allah, ne oluyor artık efendim? Yani bunadı mı demek istiyorsunuz?
Maalesef efendim. Siz pek yakıştırmak istemiyorsunuz ama... bugün ayakkabılar, yarın palto. Evi bile satabilir haberimiz olmadan.
Ayla hangi sinemada gösterecekler bizim filmi kızım?
Buyurun.
Film değil o anneciğim. Fotoğraf çektiler, fotoğraf.
Ah Rüknettin ah. Ne filmlere götürdü beni rahmetli. Tutuşurduk el ele. Elhamra, Alkazar.
Eyvah eyvah. Yine gidersiniz efendim inşallah. Artık cennette tabii el ele.
Ne bakıyorsun hıyar?
Hıyar senin baban.
Adem abi merhaba.
Merhaba.
Buldun mu gazeteleri?
Kuponlu bir tane gazete yok mu tertip?
Zaten kuponsuz gazete yok ki Adem abi, ne yaptın? Babam çok kızacak şimdi.
Guten Morgen, guten Morgen.
Guten Morgen Maşıkçım.
Ne dedi?
Günaydın diyor Almanca.
Vay be, Almanca ha?
Sen hala burada mısın? Ekmek bekliyor insanlar.
Bayıltır insanı. Ne vurdu mu duymaz adam.
Halis nereye evladım?
Bakkala gidiyorum amca. Bakalım gazete falan bulursam.
Bize de al Halis. Para verin çocuğa Sabri Bey.
Alayım teyzeciğim, öpeyim.
Öpmek yok, öpmek yok. Al şu parayı hadi bakayım, aferin.
Aa, otomobilliden bulursan üç tane al Halis.
Otomobil zor teyzeciğim, biz de onun peşindeyiz. Çüz.
Düdüklü tencerede olur evladım, düdüklü tencerede.
Halis bakkala mı?
Kupon peşindeyim amca. Annem otomobil krizi geçiriyor.
Bize de al ne bulursan. Yorumları okumak lazım. Her an yeni hükümet kurulabilir. İki şişe de bira.
Sevim teyzem duymasın.
Halis evladım, kapıcıya söylemeyi unutmuşuz. Bize on tane yumurta.
Olur.
Gazete bulmadan gelme sakın yavrucuğum.
Gelmem teyzeciğim. Her tarafı arayacağım öyle yumuşak yumuşak.
Halis, sen hala burada mısın?
Gidiyorum anne.
Biraları unutma, biraları.
Nein efendim, uşağınız yok sizin. O yalnız bizim siparişlerimizi alacak. Angarya yaptıramazsınız çocuğa.
Aa, Allah Allah. Gazete istedik, angarya mı oluyor?
On tane yumurta eline mi yapışır hanımefendi?
Yapışır efendim, evet. Apartmanın bir kapıcısı var. O niye almıyor?
Angut o angut, anlamaz.
Ne güzel söylediniz efendim. Angut vallahi. Defolup gitse hayırlısıyla başımızdan.
Vallahi bu Cafer Bey'i mumla arattı.
Hadi yavrum unutma yumurtaları.
Biraları da.
Nein efendim. Nein. Kimseye bir şey alınmayacak.
Allah Allah.
Menopoz geçiriyor teyzeciğim, menopoz, sinirli.
Aa!
Aman yarabbi ne dedi? Vallahi şimdi parçalayacağım bu bavulu.
Yavaş efendim, ne oluyor öyle?
Daha ne olacak efendim? Hadi yazlıklar aldınız neyse. Anneniz kışlık, baharlık ne bulduysa doldurdu maşallah.
Kapanıyor, bastırın.
Siz de bastırın lütfen. Ah! Kapandı patlayasıca. Of, kalbim duracak.
Allah göstermesin.
Sayenizde efendim, sayenizde. Otobüsü kaçıracağız. Nerede büyük hanım, hala mı hazırlanamadı?
Geliyor efendim, hazır. Anne!
Ah!
Ha, biz şunu da kapatalım.
Kapatalım efendim, kapatalım. Vallahi patlayacak.
Hadi evladım, ben hazırım, gitmiyor muyuz?
Ha, kendisi hazırlanmış ya, tamam. Hemen çıkılacak.
Şunu da kapatalım, hemen gidiyoruz anneciğim. Biz de hazırız.
Sizin yazlıklarla boğuşuyoruz efendim. Görüyorsunuz kalbimiz duracak neredeyse.
Bir şeyi unutmadık inşallah evladım.
Allah'ım daha ne alacaksak. Bastırın efendim, kapanıyor.
Ayla dur evladım dur. Rahmetliyi de alalım yanımıza.
Şimdi ben gidiyorum.
Ne oldu Sabri Bey?
Aman Allah'ım. Rüknettin Bey de mi bizimle geliyor? Ay!
Oğlum son defa söylüyorum, ver şu anahtarı. Komşulara rezil olmayalım.
Baba panik yaratma, sakin ol. Teslim et kendini oğlunun güvenli ellerine.
Bak. Döveceğim vallahi seni.
Efendim iyi günler.
İyi günler efendim.
Gözünüz aydın. Yeğeniniz gelmiş Amerika'dan.
Geldiler efendim. Teşekkür ederim.
İhracat mı yapıyor küçük bey oralarda?
Yapmaya çalışıyorlar. İthalat, ihracat. Amerikan pasaportu alabilirlerse karı koca.
Maşallah efendim, maşallah.
Hadi baba sallanma.
Erken verdin anahtarı çocuğa Şükrü Bey. Acemi çok tehlikeli. Allah göstermesin.
Açtı yine şom ağzını.
Baykuş.
Şu arabanın haline bak be oğlum. İnsan şunları toplar da bir torbaya koyar. Şuraya bak.
Adam çok haklı efendim. Yepyeni araba.
Yerden göğe efendim. Şimdiki gençler maalesef.
Bak şimdi haberlerde dinledim. Nevşehir'de bir otobüs ters yola girmiş. Kamyona güm. Beş ölü on altı yaralı.
Başka haber kalmadı.
Hadi ama baba.
Yaralılardan üçü ağır. Her an ölebilirler.
Şükrü Bey amca çüz.
Hah, geldi sapık.
Ne yaptın evladım, buldun mu gazete?
Yok amca, dolma kalemliyle şemsiyeliler kalmış sadece.
Ay yazık, arabayı kaçırdık.
Olsun evladım olsun. Fazla mal göz çıkarmaz, ver.
Yumurtayı aldın mı yavrum?
Aldım teyzeciğim. Unutur muyum hiç? Ne güzel yavrum diyorsun öyle yumuşak yumuşak.
Çok konuşma hadi ver. Bayat değildir inşallah. Paranın üstü.
İşte amca.
Hah aferin.
Nerede bizim biralar?
Aldık amca.
Aha.
Bakkal deftere yazdı. Selamı var.
Aleyküm selam.
Halis! Ah, geldin mi yavrum? Aldın mı siparişlerimizi?
Otomobilli kalmamış anne. Her yere baktım.
Aşk olsun sana. Aldın mı yine onların siparişlerini?
Evet efendim, ne var bunda? İncileri mi döküldü oğlunuzun? On tane yumurta.
Nein efendim, kapıcınız değil benim oğlum.
Menopoz başına vurmuş.
Sizin nasıl teyzeciğim? Geçiyor mu öyle yumuşak yumuşak?
Oo.
Sabri Bey biz hazırız.
Aman Allah'ım.
Anam.
Ayla Hanım bu ne kıyafet?
Ne var efendim, yol kıyafeti işte. Bol, rahat.
Evet efendim, pek rahat. Her tarafınız meydanda.
Sevim koş, Ayla Hanım şort giymiş.
Hemen de görür Allah'ın cezası. İşine bak sen hadi, ne dikiliyorsun orada?
Bakıyorum efendim.
Ayla Hanım, lütfen girer misiniz içeriye? Başımı belaya sokmayın benim gider ayak.
Yavaş olun efendim, ne varmış başınızı belaya sokacak?
Anam.
O kadar söylüyorum işte.
Aa! Ne oluyor efendim size, daha yola çıkmadan başladınız.
Başladım efendim, evet. Böyle çıkacaksanız hiç çıkmayalım daha iyi.
Allah Allah, şorta mı giyemeyeceğiz artık?
Giyemezsiniz efendim. Nedir öyle genç kızlar gibi?
Neyim eksik efendim genç kızlardan? Otobüs sıcak olur diye giydim.
Ayla Hanım saçmalamayalım lütfen. Vallahi vazgeçerim, çıkarın onu.
Ne giyeceğim peki?
Giyin bir pantolon efendim.
Hayır efendim, pantolon giyemem ben.
Bu nedir efendim? Dünyanın eşyası. On beş gün için evi mi taşıyoruz?
Bunlar sadece annemle benim eşyalarım efendim.
Ben ne oluyorum efendim?
Sizin de bir şeyiniz yokmuş efendim yazlık olarak.
Yok muymuş efendim? Bunu şimdi mi fark ettiniz? Yazıklar olsun. O kadar alışveriş yaptınız, bana bir terlik olsun alamadınız mı?
Ay ya, terliği de unutmuşuz.
Vah vah. Kumların üstünde kösele ayakkabılarla gezineceğim demek ki. Dolaşma ayak altında sen de pis musibet.
Ezecek misiniz yavrum efendim, ne oluyor?
Ezerim.
on beş gün tatile gidiyoruz. Yanımıza alacak bir şey yok. Yazık yazık. Anneniz ne yapıyor içeride?
Hazırlanıyor efendim. Eşyalarını topluyor.
Oh, hala mı toplanıyor? Bu ne bitmez tükenmez eşyaymış efendim maşallah. Kocanızın altına giyecek bir donu bile yok.